Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Size için sevilen dizi 3 Kız Kardeş'ten yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyoruz. Herkesin severek ve beğenerek izlediği 3 Kız Kardeş dizisi 4. bölümüyle ekranlara gelmeye devam ediyor. Ve bugün dördüncü bölüm fotoğrafları paylaşıldı. Herkes büyük bir sabırsızlıkla yarını bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Reytingleri de oldukça güzel olan dizi izleyici tarafından sevildi. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda üç kız kardeş dizisinin özetiyle karşınızda olacağız. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşçakalın.